Merhaba arkadaşlar, ben Ayberk Aydın, kanalıma hoş geldiniz. Böyle güzel açık bir Ocean City sabahından herkese günaydın. Yani vallahi billahi içim açıldı ya. Yani şu sahilde şöyle sabah sabah böyle yürüdükçe yemin ederim içim açılıyor yani. Bugün ne yapacağız? Bugün bir sürü işimiz var. Şu an otobüse doğru yürüyorum yani aslında daha doğrusu yalan söylemeyeyim, bu sahil manzarasını çekmek için buradan yürüyorum. Yoksa otobüs dibimde de vardı yani otobüs dibimden kalkıyor zaten. Karşı sokağımdan kalkıyor. Ama ben buradan yürüyorum. Neden? Hem güzel. Hem güzel yani okyanus manzarası. Mis gibi sabah sabah. Hem de biraz sahil havası alalım değil mi yani? Geldiğimizden beri iş iş iş. Bıktık aga, yeter. Sıkıldık yani işte. Bugün şu an ben polis istasyonuna gidiyorum. <laughs> Polis karakoluna gidiyorum. Polis karakoluna niye gidiyorum abi? Çünkü Dilara'nın bisikleti çalındı arkadaşlar. Evet, onu da daha detaylı kendisi anlatır. Sonra biz bisikleti çalan kişiyi bulduk ve sağ olsun buradaki polis ekipleri de yani vallahi billahi bir bisikletin peşine düştüler ve bisikletimizi buldular. Şu an onu teslim almaya gidiyorum. Polis memuru mesaj attı bana. Onu teslim alacağım. Sonrasında kahvaltı Dilara ile buluşacağız. Ondan sonra bugün S S N numarası almamız lazım. Bugün markete gideceğiz. İnşallah bugün de Dilara ilk videosunu çekecek yani. Eğer o da çekmiş olursa bu videoyu atarken şuraya bir yere bırakırım. Artık onunkileri de izlersiniz. Bir zahmet. Yavaştan otobüse doğru gidelim. Otobüse binip sonra da polis karakoluna gidiyoruz. Evet, bir alt sokağa geldik. Burası Boardwalk'un bir alt sokağı. Şu an North Division Street'teyiz. Burası işte Boardwalk açılıyor. Dediğim gibi. Ama biz buradan yürüyoruz şu an. Çünkü otobüs durağı, yani otobüs hattı bu taraftan geçiyor böyle. Şimdi o zaman hazır bu taraftan yürüyorken size Ocean City hakkında bir şeyler anlatayım. Buradaki böyle yaşantı vesaire nasıl? Ocean City arkadaşlar, yani burası tatil beldesi. Ama tatil beldesi olmasına rağmen, tatil beldesi olmasına rağmenden kastım hani buradaki insanların durmadan değişmesine rağmen burada oturan insanlar gerçekten birbirine çok saygılı ve yani tanımadığı insanlara bile herkes selam veriyor burada. Bilmiyorum, bana biraz garip geldi özellikle bu <laughs> İstanbul gibi bir yerden geldikten sonra. Yani sokakta tanımadığım insan bana sabah sabah neşeli neşeli günaydın. Bilmiyorum, fazla neşe dolular yani. Onun dışında insanları gerçekten çok kibar. Bunu bir kere söylemem lazım. İkinci olarak öğrencilere burada gerçekten çok büyük bir saygı var. Çünkü buradaki insanlar artık e, J bir öğrencilerine alışmışlar. Her yaz buraya work and travel öğrencileri akın ediyor. Ve gerçekten buradaki nüfusun büyük bir çoğunluğunu oluşturuyorlar. Onlar da öğrencilere alışmışlar ve gerçekten öğrenci hayatına gerçekten çok saygı duyuyorlar. Bu yüzden birçok kilisede e, günün her haftanın farklı günlerinde bedava yemekler, işte ne bileyim e, free shopping tarzı gidip böyle her şeyi bedavaya alabileceğiniz kermes tarzı şeyler yapıyorlar ve harbiden böyle etkinlikler çok fazla burada. Oh be, aldım bisikleti be.
Vallahi bisikleti aldım ya, yemin ederim var ya, Ocean City polisi inanılmaz ilgiliydi ya. Vallahi sağ olsunlar, bir bisikletin peşinden anasını satayım. Aradılar bisikleti, buldular ve teslim ettiler yani. Helal olsun ya. Yemin ederim helal olsun yani. Ben o, o kadar mutluyum ki şu anda. Çünkü arkadaşlar yani bu bisiklet yüz yirmi sekiz dolar. Hani T L'ye vurmayın diyeceğim. Ama T L'ye vurmasanız bile yani buradaki yani tek bir işten kazandığımız bir günlük para bu. Yani yüz otuz yüz kırk dolar civarında kazanıyoruz çünkü sadece Luna Park'ta çalışarak bir günde. Bizim için de fazlaydı yani. O yüzden yemin ederim biz de çok mutluyuz şu anda. Şimdi McDonald's'a doğru gidiyorum. Orada bir kahvaltı edeceğiz ve artık bugünümüz başlayacak. Mesela arkadaşlar şu anda yani bildiğiniz yolda sürüyorum yani, otoyol tarzı yolda sürüyorum ve korkmuyorum. Neden korkmuyorum? Çünkü bu şerit sadece bisiklet ve otobüslere ayrılmış bir şerit. Zorunlu dönüşler hariç buraya hiçbir araba girmiyor. Yani zaten giremiyor ama yani buradaki insanlar da bu kuralı uyguluyorlar yani. Mesela bak ilerideki döndü. Sallıyorum. O ilerideki yine dönecek. Hani, hani gerçekten çok güvenlikli bir şerit burası. O yüzden yani Amerika'da bisiklet, bisiklet kullanmak yani şu ana kadar gerçekten benim için, yani şu ana kadar hiçbir tehlikesi olmadı benim için. Umarım bundan sonra da olmaz. Evet, onun dışında bugün ne yapacağız şimdi? Bugün şu an McDonald's'a gidiyoruz dediğim gibi. McDonald's'a böyle güzel bir kahvaltı edeceğiz. Çünkü ben gerçekten çok açım. Dilara da uyanmış gelecek şimdi. Kahvaltı ettikten sonra bizim sponsorun, malum sponsorun ofisine gitmemiz lazım. Çünkü bizi ee, Social Security Number almaya götürecekler. Burada Social Security ofisi yok. Ee, o yüzden en yakınımız Salisbury'de. Salisbury'ye otobüste servisle yani bizi götürecekler. Ondan sonra da Walmart'a gideceğiz. Dollar Tree'ye gideceğiz. Ee, alışverişler yapacağız, gezeceğiz. Oturacağız, kahve içeceğiz. Güzel tatlı bir gün olacak yani. Evet, yıllar sonra beklenen buluşma. <laughs> Mutlu musun bisikletin olduğun için?
Ne? Ay yok, üçüncüye ya da dördüncüye gelişimiz Aloş, yani hep sen McDonald's'a denk geliyorsun sadece. Çünkü off günleri
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı ettik. Ne kadar ödedin sen?
dört yetmiş yedi.
dört yetmiş yedi. Ben de dört yetmiş sekiz ödedim. Ne yedik? İki hamburger.
Büyük boy patates.
Benimkileri sayıyorum. İki hamburger, bir büyük boy patates, bir tane de kola. Ama kola sınırsız yani. İstediğin zaman gidip doldurabiliyorum. dört dolar yetmiş sekiz sent verdik. Yani buradaki en ucuz o olabilir yani. En ucuz. Bence en ucuz şey bu yani. Yan tarafta bir Burger King var. Oğlum keşke Burger King'e gitseydik bir ara. Bir ara da Burger King'e gidelim. Ya zaten uygulamadan falan da bir sürü şey düşebiliyor böyle.
Mesela bana bedava işte şey çıktı ama harcamadım. İşte ne bileyim tavuk topları, bedava hamburger falan filan çıkıyor uygulamadan. Girdiğinizde puan birikiyor orada falan. Güzel ya, bayağı avantajları var yani ve bayağı ucuza yiyoruz. Şimdi buradan kiliseye gideceğiz. Bakayım kiliseye gideceğiz deyince de şey oldu. Sanki pazar ayinine katılacakmışız gibi oldu kiliseye gideceğiz deyince. Bizim sponsorun, malum sponsorun ofisine gideceğiz. Onlar bizi yirmi dolara götürecekler sağ olsunlar şeye, Salisbury'e. Artık bugün bir sosyal güvenlik numaranızı alıp yani bir artık rahatlayacağız. Bir de banka hesabı da açtırdık mı of, tadından yenmez yani. Evet arkadaşlar, şu an geldik, ofisteyiz. Burası ofisin bulunduğu kilise. Burada da bizimki var. Zeynep'le konuşuyor.
Zeynep'i de vlog al. Zeynep'i de vlog al. Vlog çekiyor.
Gözükmüyor. Ne yorucu bir gün oluyor ya. S S N'imizi aldık. Şimdi Walmart'a gideceğiz. Bir alış.
Walmart'ta ben video çekeceğim. Benim videomu şöyle yukarı kart olarak koyabilir misin?
Koyarım. Yayınlamış olursan koyarım.
Alırım. Sen editlersin, yayınlarım.
Evet arkadaşlar, geldik Walmart'a. Yani Walmart'ta değiliz şu an, Ross'tayız ama Ross'u geçtik, böyle Walmart'a doğru gidiyoruz.
Nasıl yağmalamışlar?
Evet ya, Ross'u yağmalamışlar bayağı.
Hiçbir şey yok.
Yani evet. Bir duvar böyle kocaman bir şeydi. E, ayakkabı reyonuydu ama hani ayakkabı falan filan yoktu yani, aynen.
Ve sadece o erkek için, bir de kadınlar için vardı karşıda.
Aynen. Çok yoktu. O yüzden büyük ihtimal biz bunların biz bunların stok yenileme tarihlerini öğrenmemiz lazım önce.
Champions. Champions sweatler elli dolar. Çok pahalı geldi bana, bilmiyorum.
Evet.
Gerçi normal fiyatını da bilmiyorum. Hani belki normalde yüzdür. Böyle yüzdür.
Yok ya. Bence daha ucuzunu buluruz.
Bence de, ya da <laughs> kiliseden beleşe kapmaya çalışır.
Aynen. Kilisedeki free shopping gibi yakalasak çok güzel olacak. Neyse.
Koçtaş'a geldik.
Koç <laughs> Koçtaş var burada. Evet harbiden Koçtaş'ın çakması burada. Abi gerçekten yani renk düzeninden şeye kadar, markete kadar aynısı ya.
Buradaki insanlar rahat. Yapıyorlar alışverişlerini, koyuyorlar arabalarına. Yani. Ama biz öyle yapamıyoruz maalesef. Biz Dollar Tree'deki poşetlerle Walmart'a giremiyoruz. Neden? Çünkü arabamız yok.
Evet biz biraz fakirik. Şimdi size <laughs> Koçtaş'ı göstereceğim. Amerika'nın Koçtaş. Nasıl Koçtaş?
Evet, burası Koçtaş.
<laughs>
Gördüğünüz üzere.
Koçtaş Ocean City şubesi.
Tam bir malum parti rengi.
<laughs>
Buraya da gelmişler. <laughs> Videoma hoş geldiniz. Nasıl? Herkese merhaba. Bugün Walmart'tayız. Böyle mi yapayım? Herkese merhaba. Bugün Walmart'tayız.
Ne alıyorsun? Alma. Gereksiz.
Carmex.
Gereksiz.
Carmex.
Gereksiz. Alma. Arkadaşlar bu benim Walmart'a ikinci gelişim ve şu ilerideki elektronik kısmına gittiğimde şok olacaksınız gerçekten yani. Oradaki fiyatları böyle ağzımız açık bir göreceğiz hep beraber. Alışamadığım şeylerden bir tanesi de arkadaşlar, buradaki arabalar sadece böyle ön tekerlekler hareket ediyor bunların. Türkiye'dekiler gibi değil yani. Türkiye'de biliyorsunuz şu tekerler de hareket ediyor ama burada sadece bu ön tekerler hareket ediyor ve çok değişik yani bunun kullanması. Ne oldu?
Carmex aldığım için çok mutluyum çünkü dudaklarım çok acıyordu artık.
Ben bu kılıçtan istiyorum. Hangisiydi? İstirem ya. İstirem. Abi ses efekti falan var ya. Abi harbiden çok iyi ya. İlk videoyu izleyenler. Şimdi herkesin canını yakmaya geldik buraya. Elektronik kısmındayız arkadaşlar. Hazır mısınız? Biraz canınızı yakabilir. Benim çok yakıyor çünkü çok üzülüyorum yani bunları görünce harbiden. Acer Nitro'nun on beş inç oyun bilgisayarı. R T X üç bin elli, i beş on altı gigabayt RAM, beş yüz gigabayt S S D ile dokuz yüz seksen dolar. Aha da burada. Diğer bilgisayar ekipmanları da şöyle. İşte bak mesela yani. Bugün buraya gelmişken bir de PlayStation'ları da sordum. Çınar'cığım izliyorsan dinle. Kadın dedi ki PlayStation ne dört ne de beş elimde yok dedi. Online takip et dedi ama bulunacağını zannetmiyorum dedi yani. iki ayda falan teslim edebiliyorlarmış. O da bulurlarsa. Çok büyük bir PlayStation sıkıntısı var şu anda arkadaşlar burada yani. Alanlar aşırı şanslı çünkü PlayStation direksiyonları yüz dolar ya. yüz dolar yani. Direksiyon seti her şeyle beraber yüz dolar. Ve bütün PlayStation oyunları hiç fark etmez on dokuz dolar. on dokuz virgül bir şey dolar. yirmi dolar yani. Çok ucuz ama PlayStation yok. Eee Amerika enflasyon var, enflasyon. Bu ne? Bu ne? Ha bu ne bu ne? Bu ne bu ne? Bu et fiyatları ne aga? Ha bu et fiyatları ne burada böyle? Bu ne? Bu ne? Adam bunu on beş dakikada kazanıyor ya. Delirdik ha. Vallahi vallahi yemin ederim delirdik. Şuna bak, bu bizim aileyi bir hafta götürür. üç kişiyiz ya ondan. Bu ne ya? Bu ne abi? on dolar veriyor adam buna ya. on dolar ya. Ee, on yedi lira. Boşuna demiyorlar Amerika'da işte çöküyor diye bak. Gör gör işte ülkenin kıymetini bil kardeşim. dört liraya alıyorsun, şükret. Şükret yani. Ya öyle. Tamam seni de çekeceğim söz.
Ya ama sende de görecekler, beni izlemeyecekler.
Ha?
Sende de görecekler, beni izlemeyecekler.
Ben ama bütün gün çekiyorum. Benim Walmart bende duracak iki dakika üç dakika yani. Selam söyle. Arkadaşlar izleyin şimdi. Bebeğim bir meyve buldum. Çok güzel.
Bu da doldukça doluyor arkadaşlar yani. Ben biraz korkmaya başladım açıkçası. Şurası nereden baksanız bir kırk doları var. Maksimum elli dolar. Maksimum hadi elli beş altmış yani. One, two, three. Evet arkadaşlar, burada da sadece böyle bir reklamını yaparak sergiliyorlar. Dediğim gibi kadın dedi ki online'dan takip edeceksin ama şu an yok dedi yani. Evet, buradaki PlayStation kumandaları altmış dolar görüyorsunuz. Aşağı doğru iniyoruz. Fiyatlar böyle ve benim için en can yakıcı kısım. Thrustmaster T seksen direksiyon seti sadece ve sadece yüz dolar. Bunun yanında başka PlayStation eşyaları da var mesela. Bu zaten bu reyon full PlayStation reyonu. Arkadaki reyonu da göstereceğim birazdan. Burada işte kulaklıklar mesela işte kırk dolar. Yine aynı şekilde yirmi beş dolar. Bunlar bir, biraz daha üst segmentler tabii ki de. Aşağıdakiler işte yine yetmiş dolara var, yüz dolara var. PlayStation'ın kendi kulaklığı direkt yüz dolar. SteelSeries kulaklıklar burada yüz yetmiş dolar. Ve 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 PlayStation V R üç yüz elli dolar. Ve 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 en iyi reyon. Bütün PlayStation oyunları arkadaşlar sadece ve sadece yirmi dolar burada. Bazı oyunlarda burada farklı fiyatlandırmalar, yani daha üst segment oyunlar farklı fiyatlandırmalarla çıkıyor. Ama onlar da şu an altmış yetmiş dolardan daha pahalısını görmedim. Mesela Gran Turismo yedi yetmiş dolara çıkmış vesaire. Uh, evet arkadaşlar, konaklamaya geldik. Uber'le geldik. on üç dolar tuttu. Bayağı uzun bir mesafe bu arada. on üç dolar bence iyi tuttu yani. Bir de iki kişi, bir de daha fazla olsak, dört beş kişi olsak. Bir de böyle daha fazla kişi olsak daha da güzel olacak. Anca yerleştirebildik yani. O kadar çok şey vardı ki çünkü yüz dolar tuttu o koskoca böyle bir alışveriş arabası dolu şey, alışveriş yüz dolar tuttu. Fotoğraf çekinmeye gidiyoruz. Ee, neler yaptık bugün?
Bugün Walmart'a gittik, alışveriş yaptık, gezdik.
Evet. Hı hı.
Salisbury'e gittik, S S N numaramızı aldık. Şimdi de Sunset Park'a geldik.
Geldik mi? Daha gelmedik sanki ya.
Sunset Park yazıyor.
Aa, gelmişiz.